Nerede bu?
Lan gerizekalı! Oyuna gir, oyuna gir, oy.
Bak ağzımı oynatmam nasıl konuşmuşum ama. By the way kek bu.
Kırdım kırdım, onu da ben yaparım.
Oğlum ne oluyor?
Ne? Ne? Nasıl ya?
Bir baktım kendi arabam üzerime geliverdi.
O ne lan orospunun?
Kuiza kuiza. Allah nasıl kaçar? yedi otuz iki iki kırk dört.
bir, iki, üç, dört, beşe gel. İki kere sektirip şu kuyruğa bak. Şu kuyruğa atıyorsun. İki kere fulle.
Ya Çağrı siktir.
Lan içeri gidiyor, direkt B'ye gidiyor. B'ye, direkt B'ye gidiyor. İki kere.
Sözümü çocuğusun, başka bir şey değil. Ya adam gelmiş ya. Ya.
Sıkıştır sıkıştır. Ya, sıkıştır kanka, aynen sıkıştır. Lan dur. Tut onu, tut onu.
Bir dakika, adam var, adam arkada arkada.
Kaçmasana! Oğlum kaçmasana!
Lan lan! Baba bak bıçağı alın onun kulağımı sıyırdı. Baba bak bıçağı al böyle yap. A D A D. Yapma yapma vuruyor piç.
Ay sağ, solda. Ya.
seksen üç.
Şaka mı bu? Abi!
Ay.
Öyle bir film yok abi.
Oğlum ne yapıyor adam orada?
Ya, arkadaşlar bugün Valo değil, bugün başka oyunlar gireceğiz ya. <laughs> Ne olur gel girelim. <laughs> Ne olur yayın bitti dedi ki el bari girelim ne olur. <laughs> Ya başka oyunlar, başka oyunlar.
Ne yapıyor oğlum Evan'da kanka o ya?
Oğlum üç yüz altmış dönüp adamı görüp çekişim lan, ne oluyor bana, ne oluyor? Ne oluyor?
Bela işte bebeğim, bela!
Ananı avradım.
Oy! Oy!
One enemy remaining.
Ne yaptın lan, yanlış kaçtım. Aha.
Bir düşman kaldı.
Kimse kalmadı. Sen nasıl bir oyuncusun amına koyayım?
Ne? Oy! Bu da fenaydı.
Abi sen de
Burada ses var, burada ses var. Oy.
Yardımcı olmaya çalıştım.
Bela işte bebeğim, bela!
Ne diyorsun ya?
Sen kimsin oğlum?
Kanka üç.
İyi günler amcacığım.
Atladı mı?
H P'li H P'li.
Ya Musti senin götüne koyayım ya.
Arkamda. Side'de.
Oo şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş,
Bu ne oğlum?
Ayıp değil mi lan? Atlayayım mı lan chat? Atlayayım mı?
Ayıp değil mi lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak havamı izle kanka, havamı izle.
Öldü ya.
Geç geç geç. Bak tam burada patlayacak bak. Tam burada, tam burada izle izle.
Tamam, mid gelemez değil mi?
Yok, mid gelemez.
Hayatım ben geldim.
Bir düşman kaldı.
Right there, right there.
Right there. I, I put it literally, I put it literally right on your
up.
You want it on
Wait, I, I can pick you up. Alright, jump crowd. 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 But no, okay, uh, this time.
Görüyor musun? Anam! Lan vur şunu! Nerede?
Gitti, City'ye gitti.
City'ye gitti. Tamam ben çocuğum. Nerede City'ye gitti? Evet.
Başladınız.
Biz bir grubuz. Biz bir Valorant en kötü oyuncularıyız.
Alo! Ulan nerede?
Abi vallahi ben değilim. Ben yapmadım abi.
Ben kurban oldum.
Çaresiz kaldım.
Oy! Oy! Oğlum bu keşke şeyi de koysaymışsınız. Eray'la Dodo'yu vurdum ya tık tık diye. One tap one tap. Keşke o da olsaymış ha. Aa, arkadaşlarıma hava atardım. Akademiye hava atardım akademiye.
Neyse.
Uy.
She's like, uh, okay. They know, they know. They, Wait, is that you? Is that you?
Mouse o kadar dönmedi ki. Böyle kaldı. Bir tarafa dönmüyor ya mouse.
Oğlum bu nasıl oluyor? Bazen Fortnite gibi atıyor ya silah. Bak adamda da öyle oldu ha mesela. Gayet güzeldi bence. Aim'i de tutmuştu yani. Ala böyle böyle gidiyor. Şöyle şöyle oluyor bazen.
Nande?呪われてる。
Oğlum siz şaka mısınız?
俺そっち見ちゃったよ今。待って、今ので後ろあっちに視線いかない人間いる？
Oğlum sabit adam sabit sen.
これ狙ってんのよ、これだけは。今ので左に視線いかない人間いないだろ。
Bana mı salladı la?
Geldi ya.
Değişken silindi.
Bunlar da oynuyor mu silahla da ya?
Yakalanacaksın Kemal.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlıyım.
Bak bu ne mesela? Bu nereye gitti?
Hoş geldiniz.
Bak, bir dakika bir dakika.
Abi siz yeni geliyor da.
Bak.
Ondan çok.
Bu nereye gitti? Bu nereye gitti bu?
Allah kahretsin.
Omzuna mı? Ulan omzuna pompalı vursa iki kırk mı vurur bunu? Bozuk bozuk oğlum bozuk. kırk ne ya? Onu gerçekte öyle yesem ben şuraya amına koyayım. Yatarım kalkmam ya.
Bitti. Niye öyle oldu ya? İzliyorduk.
Benim oyunum indi.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun efendim buyurun. Like. Ali daha geçmedi eve. Eray. Eray'ı da aldılar salona götürdüler. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Allah'ım kafayı yiyeceğim.